Bu sempozyumu neden yapıyoruzun bir açıklaması bu aynı zamanda. Bunu bilin diye anlatıyorum. Biz bu tür şeyleri genellikle adettir, gazeteciler bunu saklarlar bu tür şeyleri, konuşmaları ama ben biraz daha farklıyım. Ben kara tavuklardan biriyim. Aykırı şeyler yapmaya alışkınım. Ve bu yüzden de bunu söylüyorum, bilin diye söylüyorum. Türkiye'de hala bu tabular var. Ve bu yüzden bu sempozyum son derece anlamlı, son derece önemli. Şimdi sıradaki konuşmacımız Yalçın Karadaş, konuşmasının başlığı yazar Yalçın Karadaş. Osmanlı'dan Türkiye'ye Çerkes kimliğinin değişimi ve tasfiyesi. Yalçın Bey sizde.
Teşekkürler. Aslında bu ünvan meselesi hep sorun oluyor. Gazetelerde yazı yazdığım zaman sırf adımı yazıyorum. İlle oraya bir şey yazmam isteniyor. Yazar, araştırmacı yazar falan. Mimarım aslında ben. Aslında okurum ben. Yani yazar değilim, okurum. Bima korku Bize Bey. Öncelikle katılımcılara ve sempozyumu düzenleyen herkese, tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Kendi ana dilimle bir merhaba demek istedim. Yabancılar da vardır aramızda. Ama onlar bizim yabancımız değil gördüğünüz gibi. Biz de onların yabancısı değiliz. Bu toplantıları da onu anlatmak için biraz yapıyoruz. Şimdi bu tür toplantıları ve bu ezberlere yönelik çalışma ve araştırmaları, bu benim sol tarafımdaki arkadaşlar bu konuda çok meyilli, ezber bozan olarak. Bu tür çalışmaları sevmiyorlar. İlber Ortaylı, Profesör İlber Ortaylı geçen gün dedi ki bu Türkiye'nin yakın tarihini amatörler ağızlarına alıp çiğniyorlar. Sözler biraz değiştiriyor, kusura bakmayın. Yani bu iş amatörlerin işi değil. Biz tarihi yazdık kardeşim, fazla kurcalamayın diyor. Ama şimdi Jack Goody diye bir araştırmacı da, bir tarihçi de bir kitap yazdı. Bunu Türkçe'ye çevirdiler yeni. Kitabın adı şu: Tarih Hırsızlığı. Eğer tarih hırsızlığı yapılmasaydı biz de ezber bozan olup sivri sivri ortaya çıkmayacaktık. Eğer biz ilkokul sıralarındaki çocuklarımız ve biz kendini Çerkez olarak kabul eden insanlar Çerkezlere hakaret edilip taciz edildiğinde utanmasaydık bir takım şeyleri burada sizin karşınıza gelip anlatmak durumunda kalmazdık. Biliyorsunuz bu tarihi sevgili arkadaşım söyledi, Turgut Türksoy. Güçlü ve kazanan tarihi yazar. Ama tarihi kazanan yazsa da bazı tarihçiler ve amatör okurlar da, dikkatli okurlar da onlarla dalga geçer. Bu dalga geçenlerden bir tanesini adını anmak isterim burada. Hakan Erdem, Tarih Denk, Topal Tarih diye bir kitabı vardır. Herkese tavsiye ediyorum. Bize akıl veren İlber Hocam'ın ne numaralar çevirdiğini de o kitapta epey şeyi almıştır Sayın Hakan Erdem.
Şimdi ben de çok fazla sizi uyutmadan kendi söyleyeceğim şeyleri söyleyeyim. Aslında ben olayın izleyicilere, katılımcılara daha çok bırakılmasından yanayım her zaman. Soruların alınmasından, yorumlardan yanayım. Bir plan, küçük bir plan yaptım, ona uygun gidiyorum. Şimdi birincisi, Çerkezlerin bu coğrafyada misafir psikolojisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bilmediğimiz bir şey var ki Çerkezler bu coğrafyada ve Kafkasya coğrafyası dışında belki binlerce yıldır varlar. Örneğin Memluklar, biliyorsunuz Memlük Devleti'nin son 200-300 senesini Çerkez hakimiyeti altında yaşadı Mısır ve Yavuz Sultan Selim Ridaniye Savaşı'nda bir Çerkez sultanı yenerek halifeliği de yine oradaki halifeden Osmanlı'ya getirdi. Halifelik de daha sonra Osmanlı'yı hain ilan eden Kemalistler tarafından kaldırıldı. Niye kaldırıldı konusu benim için son derece büyük bir soru işareti olduğu için epey araştırma yaptım. Ve aklıma hep bu hilafetin kaldırılması söz konusu olduğunda aklıma hep Papa gelir. Papa'yı biliyorsunuz. Papa'ya bir tanesi demiş ki sen ne iş yaparsın? Yani Papa ne iş yapar? Ama Papa büyük iş yapıyor. Papa'ya kimse seslenmemiş ama hilafet kaldırılmış. Kocaman bir soru işareti benim için. Sakın bunu söyledim diye çok dindar falan olduğum sanılmasın. Dinlere saygılı bir insanım. Sadece merak ediyorum. Neden acaba Papa bu kadar kutsal da hilafet neden kaldırıldı? Osmanlı neden parçalandı? Türkiye Cumhuriyeti neden bu şekilde kuruldu? Bunların tamamı genç arkadaşlarım için harika araştırma konularıdır ama İlber Hoca gibi birileri izin verirse o araştırmalara. Evet. Osmanlı politikası ve Osmanlı Devleti içinde büyük sürgünden önce de Çerkezler vardı. Özellikle ondan eski yüzyıllarda da maalesef diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz ama profesyonel askerlik Çerkezlerin önemli bir mesleğiydi. Çerkezlerdeki tarım kültürü ve insan ilişkilerinin gelişmişliği hep bu askerlik kültürünün gerisinde unutulmuştur. Yeni araştırmacı insanların bizim tarım kültürümüzü son derece önemli olduğunu düşündüğüm için bu askerlik kültüründen önce alıp incelemeleri gerektiğini düşünüyorum hep.
Osmanlı'nın içindeki Çerkezler büyük sürgünle birlikte büyük bir nüfusa sahip oldu. Ve yeni devletleri için tırnaklarıyla bu ülkenin, yani o zamanki Osmanlı'nın parçalanmaması için Çerkezler emek verdiler. Ve ne kadar dramatiktir ki Osmanlı Devleti parçalanırken son zamanlarında isminde Türk kelimesi yer alan dünyadaki ilk devleti de yine Çerkezlerin yoğun olduğu Batı Trakya Türk Devleti'ni de Çerkezlerin yoğun olduğu birileri kurdu. Bu yoğunluğun içinde de Ethem ve abileri var, biliyor musunuz? Bunu hiç kimse yazmaz. Ama tarihteki Türk adlı ikinci devlettir içinde yaşadığımız devlet. Ve bu devletin kuruluşunda Çerkezlerin ne kadar önemli bir silah gücü ve beyin gücü gösterdiklerini insafsız olan dışında biraz okuyan herkes biliyor. Ama biz o zamanlar ortaya çıkartılan, arkadaşımın çok doğru söylediği projenin sonucu olarak bugün hala aşağılanıyoruz. Bizi aşağılıyorlar. Bunun farkında değiliz. Ve daha kötüsü şu ki bu bizi aşağılayan kesimlerin içinde bizim öz insanlarımız da var. Bu bizim kimliğimizin nasıl örselendiğini, nasıl berbat hale geldiğimizi gösteriyor. Osmanlı Devleti içindeki Çerkes kimliği son derece doğruydu ve genellikle pozitif idi. Ama Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonraki Çerkes kimliği ikiye ayrılıyor. Bir, görünürde siz aslansınız, siz kaplansınız, hadi oğlum yürü savaşa. Siz çok iyi ölürsünüz. Yiğitler, yiğit sizsiniz. Ama aslında ulan bu Çerkezler bizim başımıza bela olacak. Bu Çerkezler bir gün başımıza bela olacak. Ve bu Çerkesofobi Kemalist ideologlar tarafından hala yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Ve bunlara da bizim Çerkes kardeşlerimiz alet de olmaktadırlar. Şimdi bir kitap göstereyim size. Ne kadar minik değil mi? Minicik bir şey. Arkadaşlar, sevgili büyüklerim, ben bunu parasız aldım. Kitabın adını okuyayım size. Gizli Kalmış Bir İhanet, Çerkes Kongresi ve Çerkes Ethem. Yazarı tipik bir Kemalist öğretmenimiz. Bundan bizde çok var yalnız. Bizim Çerkezlerin içinde bu tip öğretmenler çok. Bu adam işini gücünü bırakmış. Bu kitapla başladı. Ne zaman aldığımı hep yazarım kitaplara ve nereden aldığımı. Yalçın Karadaş İstanbul 2005 parasız dağıtılıyordu. Arkadaşlar ben bunu Taksim'de parasız aldım. Dağıtıyorlardı bunu. Niye dağıtırlar böyle bir kitabı? Bunun içinde ki özeti ben size söyleyeyim. Çerkezler haindir. Çerkezlere güvenmeyin. Bu kitabın özü bu. Bu kitabın geçen sene veya bir önceki sene, Turgut daha iyi bilir, Ahmet Efe. Geçen seneki baskısı nasıl biliyor musunuz sevgili büyüklerim? Yaklaşık 1000 sayfalık böyle bir kitabın 1000 sayfa halini düşünün. Tuğla gibi bir kitap yaptı.
Buyurun. 1170 sayfa. Yani hiçbir zaman hiçbir şey göründüğü gibi değil. Her şeyden şüphelenecek bir hale getirdiler bizi. Maalesef bizim burada toplanmamızdan da şüphelenen insanlar var şimdi. Belki içimizde olan ne yapıyor bu Çerkezler? Bunlar da Kürtler gibi başımıza bela alacak diyenler var. Öncelikle ben şunu söylüyorum kendi adıma ve tüm tanıdığım bu konularla uğraşan insanlar adına. Bizim dünyanın herhangi bir halkıyla asla bir sorunumuz olmadı ve olmayacak. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğüyle vesaireyle ilgili sorunumuz yok. Bizim hakaretlere karşı çıkışımız var. Bizim inkar ve yalan politikalarını artık bırakın demekliğimiz var. Biz memleketi bölmeyiz. Bizim bu memleketi bölmemiz mümkün değil. Bölünmesini istemiyoruz ama biz, ben bu memleketi böleceğim diyen insanların da fikirlerini şiddete başvurmadan tüm içtenlikleriyle çok açık şekilde kamuoyu önünde açıklama haklarının olduğunu da teslim etmeliyiz ve ediyoruz. Ama işin içine şiddet giriyor. Şiddetler politikaları, politikalar şiddeti besliyor. Biz bu ortamdan memnun değiliz ve bu ortamdan memnuniyetsizliğimizi halkların kardeşçe bir arada ortak bir dille ve kendi dillerini de kullanarak yaşayabileceğini anlatmak için yazıyoruz, çiziyoruz, okuyoruz ve buraya toplanıyoruz. Benim temel kaygım bu. Benim Çerkez olmaktan önceki insanlık kaygım bu topraklarda barışın hüküm sürmesi. Evet, şimdi ben sevgili arkadaşımız Sayın Bozkurt'un çok güzel yaptığı şey gibi not aldığında aynı şeyleri yapmışız. Küçücük bir iki fark var Sayın Bozkurt. Ben şey yapmışım, 1919-22 dönemini almışım ve birlikte izlemişim.
Bir daha söyle. Şahin açık Şahin Yalçın.
1919-22 döneminde bu ülkeyi kurmak isteyen insanlar, ideologlar demiş ki hepimiz birlikteyiz. Türk, Türk, Çerkez, Laz falan filan hiç önemli değil. Hepimiz kardeşiz demişler. Olay 1921'de tavsamaya başlamış, meclise çıkmışlar sürekli. Bunları yayınlarda bulabilirsiniz. İki kelimelerinden bir tanesi Türk olmuş. Bunu yapanların kim olduğunu biliyoruz. Ve buna bir kişi itiraz etmiş. Kim biliyorsunuz tabii. Bilmeyenler için söylüyorum. Anlattıklarımın çoğunu da biliyorsunuz ama bir kişi itiraz ediyor. Sonunda burasına kadar geliyor. Emir Marşan, Sivas mebusu çıkıyor. Kardeşim diyor, biz Çerkeziz, biz Türklük için savaşmıyoruz. Biz bütün bu ülkenin insanları için savaşıyoruz. Biz hepimiz kardeşiz ve bu toprakları birlikte kuracağız. İkide bir de bize Türklüğü dayatmayın diyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal'in meşhur şu cümleleri söylenir. Biz hep bu kısmını biliriz. Marşan'ın söylediğini bilmeyiz. Meclis-i Ali'yi oluşturan zevat yalnız Türk değildir, yalnız Çerkez değildir diye başlayan, devam etmeme gerek yok, tüm halkları sayar.
Ve hepsinin kardeş olduğunu ifade eder, panikleyerek. İnandığı için mi? Bence inandığı için değil. O zamanki konjonktürde böyle söylemesi gerekiyordu. Ve 1922'den sonra her şey değişti. Çerkez Ethem'le başlayan 1923-27 arası bir tasfiye dönemi çıktı. Çerkez Ethem bir bahane. Çerkez Ethem olmasaydı Kürt bilmem ne olabilirdi, Laz bilmem ne olabilirdi ama o zamanki güç Çerkezlerin elindeydi. Etkili olan Çerkezlerdi. İlk önce onların tasfiye edilmesi gerekiyordu. Resmi tarihte, resmi tarihi yalanlayan bizim yeni araştırmacılarımız da bu konuda bana göre yanlış söylüyorlar. Türkiye'de ilk tasfiye Çerkez tasfiyesidir. Bunları ben 20 senedir okuduğum kitaplardan şu sıraya koyuyorum. Osmanlı'nın ve hilafetin tasfiyesi için plan yapılıyor önce. Birinci plan bu. Ama ilk tasfiye Çerkez tasfiyesidir. Bunun bahanesidir Çerkez Ethem sadece. Bu arada tabii sosyalist fikirler ve Bolşeviklik de tasfiye ediliyor. Biraz evvel arkadaşımız çok güzel anlattı. Bundan sonra bu tasfiyeler birbirini takip ediyor. Sıra Kürt ve Alevi kimliklerinin tasfiyesine geliyor. Şeyh Said isyanı var 1927'de. Biliyorsunuz İzmir suikastı diye bir provokasyon gerçekleştirildi. Bu da ciddi bir tezgahtır. Bu tezgahın sahibi de gene devlettir. Ve burada Lazlar, Gürcüler ve bizim saf Çerkezler gene güzelce kullanılıyor ve asılıyor. Ve daha ilgincini söyleyeyim size. 150'likler listesi yapılıyor. Önce 600 kişilik liste yapılıyor. Lozan'dan sonra karar alınıyor. 600 kişi vatandaşlıktan çıkartmak üzere liste yapılıyor. Lozan'da diğer batılı devletlerin bastırmasıyla 150'ye iniyor. Bu arası çok enteresan. Bu 150 kişinin %75'i Çerkez. Neden acaba? Bu ülkenin %75'i Çerkez mi? 150'lik listenin %75'i Çerkez. Bir anekdot anlatayım burada. 150'liklere listeye insan eklenirken birisinin adını söylüyorlar. Atıyorum Turgut Türksoy. Turgut Türksoy diyor, onu sevmeyen birisi. Tam yazacaklar 150'lik listeye, bir tanesi diyor ki bir dakika Sayın Başkan diyor, o Çerkez değil ki niye yazıyorsun diyor. Yani burada büyük bir tezgahın içine düşmüş Çerkezler, çok iyi kullanılmış. Evet. Ve 1927-50 arasını ben bir bölüm olarak alıyorum. Burada bitireceğim. 1927-50 arası tek parti diktasıdır. Ve Türkleştirmenin, halkları aşağılamanın, halkları inkar etmenin, binlerce yıldır oluşan kültür ve dilleri yok etmenin, sinsi sinsi hepimiz kardeşiz canım diyerek halletmenin, eskiden padişahların kardeşleri halletmişti ya, halletmenin dönemidir. Biz bu dönemden en zararlı çıkan toplumuz. Ben Türk İstanbul'a gittiğim zaman doğru dürüst Türkçe bilmiyorum. Şu anda doğru dürüst Adigece bilmiyorum. Benim köylülerim, akrabalarım benimle Adigece konuşuyorlar. Onlarınki de çok iyi olmasa da ben utanıyorum. Ama bu utancın sahibi kim arkadaşlar? Çok teşekkür ederim.
Evet, bu tür sempozyumların en güzel tarafı soru cevap kısmıdır. Çünkü kafalarımızda hep sorular vardır. Bu soruları sormak isteriz. Konuşmacılarımız belki bu sizin kafanızdaki soruların yanıtlarını kendi gibi biraz önce söyledi, anlatamadım düşündüklerini de bu sorulara verdikleri yanıtlarda anlatırlar diye umuyorum. Şimdi sorularımızı hemen geçiyoruz. Bir ara vermemiz gerekiyor mu Oğuz Bey bir süre sonra? Yani bir soruları bir yarım saat alalım soru cevapları. Eğer isterseniz ara veririz ama bence ara vermeden gidelim diyorum. Çünkü bir oturum. Zaten bundan sonra başka bir oturum yok. Başlayacak ve bitecek. Şimdi efendim sorularımızı soru olarak sizden rica ediyoruz. Soru olarak. Eğer söylemek istediğiniz şeyler varsa da bir cümle, iki cümle onu söyleyebilirsiniz ama soru olarak almaktan yanayız. Çünkü katılımcılarımız, konuşmacılarımız var. Onlar sorularınızı yanıtlayacaklardır. Ben buradan soruları alacağım ve tevzi edeceğim kendilerine. Evet, başladık.
Selam, hayırlı olsun.
Duyamadım efendim.
Beyefendi benim bir sorum olacak. Bir tanesi şimdi NATO işi.
Mikrofonu alın lütfen.
NATO'da bizim işimiz ne?
Mikrofonu alın. Mikrofonunuzu alın lütfen.
Tamam. Bu NATO'da bizim işimiz ne? Bizden başka bir İslam devleti yoktur. Bizi kullanıyorlar. Ben öyle düşünüyorum yani. İnanmıyorum. NATO'ya hiçbir zaman inanmıyorum.
NATO mu dediniz?
Evet, NATO'ya inanmıyorum. Ben NATO bizi kurtaracağına inanmıyorum.
Çerkez Ethem'le alakası? Çerkes Ethem'le alakası var mı?
Efendim?
Çerkes Ethem'le alakası nedir?
Çerkes Ethem'de şöyle düşünüyorum. Bu Çerkes Ethem'in etrafında konuştunuz da. Şimdi burada Türklerin, şimdi bir dakika müsaade eder misiniz?
Çünkü sempozyumumuzun konusu bu.
Şimdi burada hepimizin payı var. Bu vatan kurtulmasında hepimizin payı var. Türklerin de var, Türklerin de var, Çerkezlerin de var, bir başkalarının da var. Hepsinin var. Ben şehit torunuyum. Benim dedem gitmiş Çanakkale'de ölmüş. Dedemin babası Balkanlarda ölmüş. Benim amcam şehit oldu. Benim 3 tane şehidim var. Bu vatanı ben 3 tane şehit demişim. Ama şehit gelmeyenler bu vatana sahip çıkıyorlar.
Sorunuzu alabilir miyim? Sorunuzu alabilir miyim?
Evet, benim bu açıklarsanız memnun olacağım.
Efendim?
Sorun bu benim. NATO'da bizim işim ne? Bir de efendim bu hepimiz şimdi burada bir efendim yalnız efendim Türkler kurtarmadı bunu.
Şimdi anladım. Anladım.
Çerkezler kurtarmadı bu vatanı. Bizim babalarımız, dedelerimiz kurtardı.
Anladım. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben yetim büyüdüm. Babam benim yetim büyümüş.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başkaları bu vatana sahip çıkmasınlar.
Çok
Hain vatana hain çıkmasınlar.
teşekkür ederim.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. İstediğiniz
Bir tane şehit olmayan insanlar konuşuyorlar. Söylese benim bir tane şehit yoktur.
Onun için onları kınıyorum.
Selçuk Oranlar, rica edebilir miyim? Konuşmalar karşılıklı olmasın, ben buradayım lütfen. Rica ediyorum yani herkes fikrini söyleyecek, beyefendi de söyledi fikrini, düşüncesini söyleyecek. Soru sormadı, NATO ile ilgili bir şey sordu ama şimdi konumuz, tekrar söylüyorum, siz herhalde söylemek istediğiniz bir şey vardı, onu söylediniz. Çünkü NATO konumuz değil, Çerkes Ethem konumuz.
Ama şimdi konumuzla ilgili belki.
Yani bir dakika rica ediyorum. Tamam, dinledim.
Aynı onlar ne oluyor?
Beyefendi sizi dinledim. Dinledim sizi. Konumuz NATO değil. Siz soru sormadınız. NATO'da ne işimiz var? NATO başka bir konu. Onun için burada bunun cevabı yok. O nedenle kusura bakmayın. Başka soruya geçelim. Buyurunuz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Nadir Yamaç, Kahramanmaraş'ta.
Evet.
Değerli panelist arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum hepinize. Benim sorum Sayın Turgut Türksoy Beyefendi. Sorum şu. Çerkes Ethem Bey, Çapanoğlu isyanını bastırmaya gittiğinde Çapanoğlu isyanının müsebbibi olarak Ankara Valisi Yahya Galip Bey'i müsebbibi olarak görülebilir. Onu asmaya çalışır fakat Ankara Merkezi Hükümet kabul etmez bunu. Çerkes Ethem Bey'in ilk mevzi kaybı oradan başlar acaba? Bunu öğrenmek istiyorum.
Evet. Prestij kaybı diyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Ya da itibar kaybı mı yoksa hangi şeyden bahsediyorsunuz?
Mevzi kaybı, yani mevzi kaybı.
Mevzi kaybı. Evet. Evet, pardon.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu gerçekten Ethem Bey'in yok edilme planının ilk adımıdır. Çünkü olmamış bir takım şeyler olmuş gibi Ankara'ya iletilir. Çorum milletvekili Ankara'ya gelirsem o Kemal'ı bacağından meclisin kapısına asacağım diye bir laf söylediğini söyler ki Ethem'in birçok yakınından benim duyduğuma göre eğer bunu söylemiş olsaydım yapmamı kim engelleyebilirdi ki der. O zaman onun gücünün nasıl olduğunu bilin. İkincisi Ankara Valisi'nin idam edilmesi veya asılması diye bir konu yoktur. Çünkü Ethem Bey'in Kuvayi Milliye, Kuvayi Seyyare Mahkemesi'nin tebdil yani uslandırma mahkemesinin heyeti içerisinde asla yeri yoktur. Tevfik Bey oranın başkanıdır. Abisi, ortanca abisi. Ve sadece yargılanması için Yozgat'a gönderilmesi istenmiştir. Ankara'ya yazılmıştır. Ankara'dan hasta olduğu, işte raporlu olduğu, seyahat edemeyeceği doğrultusunda raporlu olduğu konusunda bir telgraf gelir Mustafa Kemal tarafından. Bunun üzerine Ethem Bey Mustafa Kemal'e bir telgraf çeker. Çankaya sırtlarında atla birlikte gezdiğimizi haber aldık. Bu buraya kadar seyahat etmesine engel midir der. Bunun üzerine Ankara Valisi Yahya Galip görevden alınır ve Ankara'dan uzaklaştırılır, bilinmeyen bir yere gönderilir. Yani